Bütün hayatınız boyunca kullandığınız, size umut olan, rehberlik eden, yardımcılık eden umut zekasını hayatınız boyunca nasıl kullandınız? Ve bu konuda öğrencilerimize, öğretmenlerimize neler tavsiye edersiniz?
Evet, şimdi bizim bu umut zekâsı aslında yani güzel bir tanımlama olmuş. Bizim bir sektörümüz var. Bu sektörde her çeşit mesela işte arabesk söyleyen var, işte daha başka türler söyleyen var, yine halk müziği içinde de yaşayabileceğim duygular bunlar.
Çok teşekkür ediyorum. Yani sizin hayatınız zaten bunun en güzel örneği.
Evet. Eyvallah, eyvallah.
Umut zekâsı kimdir? Somut örnek göster deseler bizim konularımız Hüseyin Turan derim.
Ya ben ya, çok daha belki somut olarak bunun şeyini vereyim örneğini. Ben okul dönemlerim ya diğer iş hayatına atıldığımda işte ya ben kekemeyim ben mesela. Bununla ilgili böyle birçok zorluk geldi başıma ama ben bunların hepsinden şey çıkardım. Yani bunu ben bir insan iletişiminde belki de bir altın anahtar olarak hep düşündüm.
İşte Aşık Veysel'in altın anahtarını telaffuz ettiniz.
Tamam mı? Heh. Şimdi evet, yani bu altın anahtarlardan birisi de bu belki de yani evet.
Sizin bu özelliğiniz, tedavi olmayı kabul etmemişsiniz.
Evet.
Okudum. Reddediyorsunuz.
Asla asla insanlarla iletişim kurma konusunda şimdi yani burada nasıl konuşuyorsam her zaman insanlarla konuşmaya çalıştım. Ama işte ben böyleyim diye de içime çekilip ya da karalar bağlamadım. Ya bu durumda olan herkese de bunu bir şekilde şeyim olsun, tavsiyem olsun. Ya bu bir eksiklik değil. Hiçbir insanın eksikliği yoktur. Her insan tamdır. O yani eksik olarak birini görüyorsanız sizin eksikliğinizdir.
Ve siz fark edemiyorsunuz.
Aynen öyle. Yani o insanın zenginliğini bence algılamaya çalışmak lazım.
Yani aşk, iyi ki bu kitabı getirmişim.
Eyvallah, ne güzel oldu. Ha.
Aşık Veysel de tedavi olmayı reddediyor, biliyor musunuz? Gazeteciler diyor ki sizin gözünüzü açtım.
Ya işte. Hı.
O da diyor ki hayır, benim gözümü açtırırsanız ben yapamam.
Tabii ki o ummanını kaybedecek belki de, değil mi?
Ben kendime bir dünya kurdum.
Yani öyle. Aynen.
Siz de bu konuda aynı noktadan bakıyorsunuz ve işte umut zekasını somut örnek olarak devam ediyorsunuz.
Yani aynı noktadan bakıyorum. Doğru. Evet, evet. Hani bu umut zekâsı ama siz bu güzel tanımlamayı, yani bu kesinlikle şey değil, sanatla ilgili bir şey değil. İnsan hayatına elbette başka alanlarla da ilgili olabilir ama benim ilk aklıma gelen böyle sanatla ilgili, sanatsal bir tanımlama oldu.
Çok güzel. Çayımızdan bir yudum derken biraz da öğrencilere, öğretmenlere, velilere bir tavsiyeniz olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Öneriniz olur. Daha farkında olsunlar diye düşünüyorum.
Eyvallah, zaten anlattığım gibi yani hiç kimsenin, herkesin farklı hikayesi var. Herkesin hikayesi İşte kendine zor ve kendine güzel. Yani bu parmak izi gibidir. Yani birçok hikayelerimiz birbirine benzer ama aslında farklıdır. Çünkü her insan bir dünyadır. Her insanın apayrı yani şeyleri var, yaşanmışlıkları vardır. O anlamda da az önce de yine belirttiğim gibi hiç kimseye karşı önyargılı olmadan, yani bu yani bir hayvan olur, bir çocuk olur, bir insan olur, eşya olur, birçok şey olur. Dünyaya ilişkin her şey. Eksik olarak görmeyin. Yani hakikaten eksik olarak biz neyi görüyorsak o eksiklik bizde aslında. Orada değil. Aslında orada bir zenginlik var. Onu görebilirsen hem sen eksiğini gidermiş olursun hem de o insanın iletişim açısından en derinine girmiş olursun. En klasik olarak belki şununla bağlamak da çok anlamlı olur. Her şeye sevgiyle yaklaşmak gerekiyor. Yani çünkü sevgi bir yetenektir. O sevgiyi hayattaki aldığımız bütün sürece o yeteneğimizi bence geliştirmemiz gerekiyor. O her şeyi çözeriz. Önemli olan o.
Kesinlikle. O zaman şöyle müsaadenizle bağlayayım. Derdini seversen dermanını çabuk bulursun.
Aynen öyle. Onu da seveceksin işte. İşte demiş ya Ozan, bir derdim var, bin dermana değişmem demiş. Bütün şeyler anlatılmış bizim böyle bu güzel deyişlerimizde, Anadolu türkülerinde her şey var aslında. Oralardan baktığımızda hakikaten her şeyin çözümü var.
Peki şöyle o zaman.
Böyle.
Yüreğimizde, içimizde, çevremizde, Anadolu'da umut devam ediyor mu?
Aynen. Umut biterse hayat biter. Evet. Umut olmadan asla insan yaşayamaz. İnsan var oldukça, insanın zorlukları çektikçe yani umut hep olacak. O hani bir mitolojik hikayesi de vardır bunun. O yüzden hani evet aynen Pandora kutusu.
Pandora'nın kutusu diyorsun değil mi?
Yani umutsuz insan olmaz. Umutsuz bir hayat olmaz daha doğrusu. Bir bundan bir dakika sonra ben daha başka umutlar hissedebilirim. Sizin daha başka şeyiniz vardır. Yani bu bizi insan yapan en önemli erdemlerden birisi bence. Yani umut da bir erdemdir aslında. Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, eyvallah.
Sözünde durayım. 5 dakikalık demiştim.
Ben çok teşekkür ederim. Tabii ki.
Kabul ettiğiniz için mutlu oldum.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.